Aracınızı olduğu yerde
Hayatınızda uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu hayatınızın yeni bir başlangıcı. İnşallah bu eğitim hayatınızda vatanımıza, milletimize, şehrinize hayırlı işler yapmak için bir yola çıkıyorsunuz. Bu çıktığınız yolda da biz yanınızda olmak istedik. Ve evlatlarımızın ilk bavulunu içinde kendi gücümüzce, kendi imkanlarımızca yaptığımız, hazırladığımız hediyeleri ve harçlıkları bugün sizlere takdim edeceğiz. Sizler bizlerin gururusunuz. Şu an sadece devlet üniversitelerini kazanan öğrenci sayımız bize müracaat eden 7300 civarında. Ve tüm bu öğrencilerimizin ilk bavulun projesinde yanlarında oluyoruz. Şunu unutmayın. Biz sizlerin her zaman yanında olacağız. Tüm eğitim hayatı boyunca. Gittiğiniz o şehirlerde, geldiğiniz zaman her zaman sizlerin yanında olan bir dostunuz, babanız, abiniz olacak. Bunu unutmayın. Kıymetli kardeşlerim, sizler bizlerin gururusunuz. Sizden ricam örfünüze, anenenize uygun bir şekilde şu memleketin geleceğini düşünerek orada eğitim hayatınızı sürdürmeniz. Bu milletin sizlere ihtiyacı var. Bu vatanın sizlere ihtiyacı var. Bizler de her zaman sizlerin yanında olacağız. Bu aslında sembolik bir hediye. Bu bizlerin sizlerin yanında olduğunu gösteren bir sembolik bir hediye. Şimdi buradaki kardeşlerimizin sayısı 160 civarında. Bu program da sembolik bir program. Ama 1 Ekim'de herhalde okullar açılıyor. 1 Ekim'e kadar tüm bu organizasyonu arkadaşlarımız tamamlayacaklar. Hesaplarınıza 2000 lira para yatıracağız. Bunun bir kısmı yol harçlıklarınız için, bir kısmı da otobüs biletiniz için. Bundan sonra da Hatay'ımızdan üniversiteye giren kardeşlerimizin içerisinde ilk 10 bine girene de Türkiye genelinde ilk 10 bine giren evlatlarımıza da burs verecek.
Ayın biri itibariyle biz de burada meslek edindirme kursları adı altında bir kurs açıyoruz. Gençlerimizin, evlatlarımızın gelecekteki hayatlarına yön vermesi anlamında meslek edindirme kursları açıyoruz. Bunun içerisinde ilkokul mezunu olanlar olacak, ortaokul mezunu olanlar olacak, lise mezunu olanlar olacak, yüksekokul mezunu olanlar olacak, üniversite mezunu olanlar olacak. Bu kardeşlerimizi bu kurslarda yeteneklerine göre, okuduğu okullara göre, aldıkları eğitimlere göre yetiştireceğiz. Kurs boyunca ücretlerini biz ödeyeceğiz, sertifikalarını vereceğiz ve hangi iş kolunda çalışacaksa bizim kontrolümüzde yerleştirerek onların takibini de biz yapacağız. Bununla neyi amaçlıyoruz? Şu yıkılan şehrimizin bir an önce istihdam yönünden de, ekonomik yönden de sizin gibi ilkokula, ilk defa üniversiteye gidecek kardeşlerimizin de geleceğe, bu memlekete fayda sağlaması anlamında bir motivasyonu, birlik beraberliği sağlamak için yapıyoruz. İnşallah bu şehri el birliğiyle kaldıracağız. Bizler ekibimiz gece gündüz çalışıyoruz. Hükümetimiz başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere gece gündüz çalışıyor. Allah'ın izniyle bu şehri eskisinden çok daha depremlere, afetlere dayanıklı, çok daha güzel bir şehir haline getireceğiz. Sizlerden de ricam, iyi okuyun, ailelerinizi unutmayın, memleketinizi unutmayın, bizleri unutmayın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Yasemin Açık, Ömer Oncu alkışlarla sahneye davet ediyorum. Aydın alkışlarla sahneye davet ediyorum. Bir hatıra fotoğrafı olsun hep beraber. Çocuklarımızın aileleri onlar için büyük bir gurur. Tekrar alkış.